Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2024 Türkiye'de ana kadro oluşmaya devam ediyor. Bu akşam ana kadroya 19. olarak kim dahil olacak? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Son gruptan son olarak iki yarışmacı daha alınacak ve ana kadro tamamlanacak. Peki bu iki isim kim olur? Bu akşam son grubun dördüncü ismi belli olacak. Ve yarın da bu gruptan 5. yani son isim ana kadroya alınacak. Geriye kalan yarışmacılar ise yedek kadrosundan dahil olmak için savaşmaya devam edecekler. Dün akşam ana kadroya dahil olan yarışmacı Kaan olmuştu. MasterChef'in son turunda 4 grup arasından en güçlü grubun bu grup yani son grup olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bu akşama geldiğimizde ise ilk turda yarışmacılardan verilen ürünle yaratıcı tabaklar istenecek. Peki bu ürünle verilen ürün tahin ve yarışmacılar ilk turda tahinle yaratıcı tabaklar çıkardıktan sonra en iyi tabağı çıkaran isimler ikinci tura geçecek. Fakat ikinci turdan önce yani ilk turda Mehmet Şef yarışmacılara doğru giderek çift tadımı olduğunu söylüyor ve orada Sevim ve Zeynep'e doğru gittiğini hissediyorum. Eğer Sevim ve Zeynep ikilisinden biri ve hatta ikisi de çift tadım yaptıysa büyük ihtimalle tabağını çıkaramayabilirler veya en azından tamamen istedikleri şekilde yapamayabilirler. Bu akşamın en iddialıları benim gözümde Nevzat, Kerem ve Sevim. Fakat dediğim gibi Sevim eğer çift adım yaptıysa Nevzat ve Kerem büyük ihtimalle ikinci tura kalan isimler olacak ve bunların yanında Zeynep'in de ikinci tura kalma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Fakat bu akşamın kazanına geldiğimizde ikinci turda bir Türk yemeği çıkacağını ve en iyi tabağı çıkaran yarışmacının kazanan yarışmacı olabileceğini düşünüyorum. Benim bu akşam için en iddialı iki ismim Nevzat ve Kerem ve bu ikilisinden birinin bu akşam ve birinin de yarın kazanacağını düşünüyorum. Fakat gönlümden geçen yine dediğim gibi Nevzat, Kerem ve Sevim %100 hak ediyor. Zeynep'in de performansı diğerlerine göre iyi fakat ben Mehmet'in de ana kadroya geçmesini çok isterim çünkü renkli bir yarışmacı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce MasterChef 2024'ün son iki koltuğunu ana kadroya kim kapacak? Yorumlarda yazmayı unutmayın veya kimin yukarı çıkmasını istiyorsunuz? Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, destek için emeğimizin karşılığında kanala abone olmayı ve bilgileri en hızlı şekilde öğrenmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.